Evet sevgili bahis severler. Evet sevgili bahis severler, hepiniz yeni bölümümüze hoş geldiniz. Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir TV'den sesleniyorum sizlere. 13 Mart Cumartesi gününün bülteniyle sizlerle birlikteyiz. Yine tam 8 tane hem ideal hem de yüksek oranlı tercihlerim var sizler için. Kafanıza yatan maçlardan ikili, bakın ikili değerlendirirseniz her zaman daha çok kârda oluyorsunuz. Bu yönde oynama tarzını değiştiren ve kar yapan arkadaşlarımız var. O yüzden mutluyuz. Sizler de bu şekilde kazanmak için maç riskini kupona koyduğunuz maç tanesini, maç sayısını ne kadar düşük yaparsanız o kadar iyi. Zaten MBS 1 bile yapabileceğiniz yüksek oranlı tercihler verebiliyoruz bazen. Biliyorsunuz yeni formatımız, daha doğrusu yeni Ahmet hocamızla çektiğimiz iddaa videomuz var biliyorsunuz. Yönetmenim şuraya koyar, yine izlersiniz. Bu video sizlere Cuma günü akşamüstü saatlerde ulaştığı için o videoyu da izleyebilirsiniz. Cuma cumartesi karışık bir ideal kupon. Yine aralarından seçebilirsiniz. Videoda anlatıyoruz. Yine bir de yine sistem kuponu Cuma cumartesi karışık skor kuponu kendisi sizlere önerdi. Ahmet Hoca'yı tanımayanlar yine şurada önerilenlere yönetmenimin koyduğu Spor Toto videosu, sevgili Derman'la birlikte çektikleri artık haftalardır fenomen haline gelen Spor Toto videolarımız challenge şeklinde yapıyoruz. Derman Bulut ve Ahmet Hoca ile birlikte o videomuzu da izleyebilirsiniz diyelim. Tebrik ediyoruz herkese. Öncelikle hafta içi gayet güzel bir gün geçirdik. Yine canlı yayınımızda da kazanan bir kuponumuz vardı. Salı günü, çarşamba günü her ne kadar bizleri Leipzig yanıltsa da yine gol atamasa da özellikle Avrupa maçlarında artık Leipzig'i bir kara listeye almamız gerekiyor diye düşünüyorum. Çarşamba gününden Manchester City maçımız yine bol gollü bir şekilde maç sonu 1 ve 1.5 üst ve maç sonu 1 ve 2.5 üst şeklinde oldukça güzel geldi. Paris Saint Germain yine düşündüğünüz gibi karşılıklı gollerin gelebileceğini düşünmüştük. Ayrıca bir de ilk yarı 1.5 üstten 1.85 orandan bunu bile tek başına alabilirdiniz. İlk yarıdan goller gelebilir demiştik. Hatta Messi penaltı kaçırmasa belki bir de 3.5 üste bile gidebilirdi. Liverpool Leipzig maçı başarısız oldu sadece ama Perşembe gününde de yine Manchester United yenebilir dedik ama maç 2-3 golde kalabilir. 1-1, 2-1 gibi demiştik. Yine 1.72 oran aldık oradan ama maç sonu birimiz gelmedi. Yine uygulamamızda da yatan bir kuponum var ama yüksek oran denemesi yapmıştım. 4.60 gibi ekrana getirir yine yönetmenim. Orada da 1 ve 4.5 alt şeklinde almıştık. Maçın bitimine 30 saniye kala izleyenler görmüşlerdir. Kornerden gelen Milan'ın golüyle 1-0 bitmedi mücadele. O kuponumuz başarısız oldu ama diğer iki kuponum yine Derman Bulut'un diğer iki kuponu ve basketbol kuponu da paylaşmıştı. Yine salı ya da çarşamba yine yönetmenim ekrana getirir. Basket kuponu, ideal kuponları oldukça başarılı geçti. Hem uygulamamızda hem videomuzda hem canlı yayınımızda her türlü kazandık hafta içi. Hepinizi tebrik ediyoruz. Dediğim gibi risk almadan ne kadar az maç koyarsanız o kadar iyi. Onun dışında Dinamo Kiev Villarreal 2-3 gol tek tercihten 1.67 orandan gayet güzel olayı bitirdik ve onun dışında Slavia Prag Rangers mücadelesi 3.5 altta yine 1-1 gibi bir skor tahminimiz vardı biliyorsunuz. O da gayet güzel geldi. Mesela ben buna bağlı olarak kendiniz de yorumlarınızı katabilirsiniz. Burada 3.5 alt aldım ama Uygulamada verirken Rangers'ın golüne güvendiğim için 1.35'ten ev sahibi gol yemez almıştım. Yine ekranda görmüşsünüzdür. Yönetmenim tek tek kuponları getiriyordur ekrana. Ajax Young Boys maçında 1 de olur dedik. İsteyen güvenmeyen 2.5 üstü alsın dedik. Son dakikada yine 3-0 kazandı ve üstümüzde birimizde geldi. Olympiakos Arsenal'de sonradan gelen golle 3.5 altımız gelmedi sadece. O da güzel 2-1 bitecekti. Güzel olacaktı. Bir tek orada Perşembe günü başarısız olduk. Granada Molde mücadelesinde 1 ve 4.5 alt 1.60 orandan biraz daha risk alınarak maç sonu 1 ve 3.5 alt tam 2 orandan mesela tek başına bir kupon yapılabilir burada. Bunları biz söylemiyoruz. Hani sosyal medyada MBS 1 önerimiz gelmiştir veya işte MBS 1 olarak şunu, onları siz alıyorsunuz zaten. Bunda sorun yok. Ben yüksek oranlı verdiğim zaman onu tek başına deneyebilirsiniz. Bunları işte tutturduk, ettik, coştuk, kaçtık, yine seriye bağladık falan demiyoruz. Böyle şeylere gerek yok. Zaten sizler görüyorsunuz, değerlendiriyorsunuz. Teşekkürlerinizi de gönderiyorsunuz. Sağ olun efendim. Yorumlara sizler de düşüncelerinizi yazarsanız maçlarla ilgili, özellikle cumartesi günü oynanacak olan maçlardan Galatasaray maçıyla ilgili skor tahminlerinizi bekliyorum ve like'larınızı, beğenilerinizi her zaman yine göndermeye devam ederseniz seviniriz arkadaşlar. Roma Shakhtar mücadelesinde 3.5 altımız yine 1.42 orandan geldi. Tottenham Dinamo Zagreb'de de maç sonu 1 ve 1.5 üst lig tercihimizi 1.42 orandan, o da bu gayet güzel bir şekilde başarılı oldu diyelim. Cumartesi günü yine riskli tercihler de var, ideal tercihler de var. Bu aralar tabii liglerin boyları da kısalıyor. Artık Avrupa maçları da var, rotasyonlar da olabiliyor. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Ben yine idealciler için ve yüksek orancılar için ekstra tercihlerimi vereceğim. Hemen geçelim mücadelelerimize. Leeds United Chelsea mücadelesi 15.30'da oynanacak ilk mücadelemiz. Toto videomuzda da değinmiştik bu mücadele. Ya Bielsa şapkadan tavşan çıkarmazsa Tuchel'in Chelsea'sine karşı son zamanlarda da oldukça formsuzlar zaten biliyorsunuz. Son 4 maçının 3'ünde gol bile atamadılar ama daha çok Chelsea'nin ayağında geçecektir. Defansı da daha da güzelleştirdi. Her programımızda anlatıyoruz biliyorsunuz Chelsea'nin defans anlamında daha iyi olduğunu. Leeds United takımında orta sahada mesela bir tane şüpheli Pablo Hernandez oynamayabilir. Defansta iki tane eksiği var. Daha doğrusu şüpheli görünüyor. Onlar da oynayabilir. Chelsea'de de Abraham şüpheli görünüyor ama şüpheli oynayabilir ama Avrupa'da maç olacağı için bu tür bazı takımlarda şimdi değineceğim. Bazen rotasyon yapabilirler, 1-2 oyuncu oynatmayabilirler ya da skoru aldıktan sonra böyle 65-70'te oyuncu çıkarabilirler. O yüzden düşük skorda kalabilir yani mücadele. Yine Chelsea'nin 1-0, 2-0 kazanabileceği ya da sürpriz çıksa da 1-1 ile çıkabileceği bir mücadele düşündüğüm için ve Chelsea'nin defansına da güvendiğim için ve Leeds United'ın formsuzluğuna güvendiğim için 3.5 alt ideal orandan 1.35'ten tercih edilebilir. Ha, yüksek orandan ne yapabiliriz? Dediğim gibi Chelsea'nin kazanabileceğini düşünüyorsanız 3.5 altında 2 tercih edebilirsiniz. Hatta daha sağlama gitmek isteyenler 4.5 altında 2 alabilir 1.85'ten. Yani maç sonu 2 düşünüyorsanız 4.5 altında 1.85'ten iyi. Biraz daha risk alıp tek başına MBS'yi 1 yapmak isterseniz 3.5 altında 2'nin de 2.25 gibi güzel bir oranı var diyelim.
Rizespor Hatayspor mücadelesi biliyorsunuz Rizespor Bülent Uygun'la anlaştı. Mutlaka yeni hoca etkisi olacaktır. Geçen hafta da bay geçmişlerdi biliyorsunuz. O yüzden Rizespor oldukça motive şekilde çıkacağını düşünüyorum ben mücadeleye. Hatay'da geçen hafta Kayseri'ye karşı kaybetmişti. Yusuf Kune kırmızı kart cezalısı biliyorsunuz. Ve Hatay'ın oynadığı futbolu da beğendiğimi her zaman söylüyorum. Remi Rize'de şüpheli konumuna gelmiş. Eskiden hep sakattı, oynamıyordu. Belki oynayabilir. Abdullah Durak sakat görünüyor orta sahada. Onun dışında Fernando Boldrin yine şüpheli görünüyor ki Rize için önemli futbolcu. Şüpheliyse ama genelde oynuyorlar. Ve Donsah orta sahada sakat görünüyor. Hatayspor'da da Yusuf Abidoğlu cezasından dolayı ve Yusuf Kune yine kırmızı kart cezasından dolayı oynamayacak. Sakat olan Selim Ilgaz orta sahada. O da sakat olduğu için oynamayacak görünüyor. Bu arada iddaabilir uygulamamızı soruyorsunuz Instagram'dan oradan buradan. Yönetmenim her videonun altına açıklama kısmında linkini koyuyor. Hem Google Play'den hem Apple Store'dan indirebilirsiniz ama öncesinde şu önerilenlerde çıkan tanıtım videosunu mutlaka izleyin. Oraya zengin olmaya, bir ay geleyim parayı vurayım kaçayım öyle bir dünya yok. Oraya geleceksiniz, indireceksiniz cüzi bir rakamla zaten. Kuponlar altındaki notları dikkate alırsanız, işte o sıkça sorulan sorular bölümünü okursanız ve tanıtım videosunu da izlerseniz bitti gitti. Uzun vadede kazanmak için oldukça uygun, sizler için çalıştığımız bir uygulama. Videonun başında da anlattığım gibi tutan kuponları da yatan kuponları da her zaman Instagram'da da paylaşıyoruz zaten. Onu da hatırlatalım soranlar için. Hatayspor'un dediğim gibi futbolunu beğendiğimi söylemiştim. Rizespor'da Bülent Uygun'la beraber çıkış arayacaktır. Yani taraf bahsine gitmeden bu maç 1-1'de de kalabilir, 2-2'de de kalabilir ama golsüz olacağını düşünmüyorum. O yüzden 1.62 gibi de riske girilebilecek. Bakın bir maç için bir oran riskine giriyorsanız karşılıyorsa alabilirsiniz. Bu maçta karşılıklı goller beklenebilir mi? Güzel. Dediğim gibi hele bir de böyle güzel oran açılmışken 1.62 gibi bir orandan karşılıklı gol var alınabilir gibi. Hani 1.35 1.40 olsa oran riski karşılamasa adı neyse ama 1.62 oran karşılıyor gibi bence. O yüzden karşılıklı gol var denenebilir bence. Üçüncü maçımız Almanya'dan Werder Bremen Bayern Münih mücadelesi 17.30'da oynanacak. Tabi Bayern Münih'in Lazio ile oynayacağı Şampiyonlar Ligi mücadelesi rövanşı var hafta içi. Tabi orada skoru aldılar ama yine de belki biraz temkinli olabilirler. Akıllar orada olabilir. Rotasyon olabilir. Werder Bremen de zaten Almanya'nın iyi defans yapan takımlarından biri biliyorsunuz. Defanslarında bir tane cezalıları var Werder Bremen'in. Bayern Münih'te oynamayacak isim olarak yine Alaba sakat konumunda görünüyor. Maçı da olduğu için dediğim gibi çok fazla skor çıkmayabilir. Werder Bremen'in de defans oynayacağından dolayı evet Bayern Münih yenebilir mi? Yenebilir. Hepimizin hemfikir olacağı bir şey ama oran nasıl yükseltebiliriz? Ben şöyle bir şey düşündüm. Hani 2-0 yensin, 3-0 yensin, bilemedin 2-1 yensin, 3-1 yensin. Yani ne oluyor? 4'e kadar kredimiz var. O doğal olarak 4.5 altında 2'nin oranı riske girilebilecek bir oran. 1.62 gibi güzel bir oranı var. Kafanıza yatıyorsa bunu da mesela ikili ikili gittiğiniz zaman ilk iki maçı alırsınız. Bununla da bir sonraki maçı alırsınız. Hep ikili ikili giderseniz burada 8 maçtan 4 tane zaten bütçenizi bölerek ayarlayabilirsiniz. Bayern Münih maçına da 4.5 altında 2 uygundur bana göre. Aynı fikirdeyseniz ama siz böyle uçar kaçar 2.5 üstler 3.5 üstler düşünüyorsanız yine kendi bildiğinizi yapın ki Tutmadığı zaman kendinizle savaş verin. Gelip de benimle savaş vermeyin. Sen dedin de fikrim değişti demeyin. Kendi fikriniz neyse önce onu kullanın. Ama arada kaldıysanız ona göre şey yapın. Kafanıza yatıyorsa kullanın. Kayserispor Galatasaray mücadelesi saat 19'da tabii Galatasaray'da yaşanan gelişmeler var. Belhanda'nın sözleşmesi feshedildi. Biraz zemini eleştirdi, yöneticileri eleştirdi. Biliyorsunuz hafta içinde basından takip etmişsinizdir. Fatih Terim'in de bununla ilgili bilgisi var ama onayı yok diye bilgiler geldi. Şimdi Fatih Terim bu konuda nasıl etkilenecek, futbolcular nasıl etkilenecek, mutlaka kazanmaları gereken iki maçtır puan kaybediyorlar. Mutlaka kazanmaları gereken bir mücadele Kayserispor'da çıkışta bir takım Uğur Kulaksız'la birlikte yine burada Galatasaray. Bir de şöyle bir şey var, hani Mustafa Muhammed de var, Falcao da oynayacak durumda. 4-4-2'ye geçer mi, 4-4-2 dener mi diye bir basında yine yazılan çizilenler var. O yüzden deneyebilir diye düşünüyorum ben. Galatasaray'ın burada mutlaka kazanmak için çıkacağını düşünürsek ve Kayserispor'un da Galatasaray'a karşı en az bir gol bulma ihtimalini düşünürsek sanki maç üste gider gibi. 2-1, 2-2, 3-2 yani puan kaybetse bile gollü bir maç sonunda olur gibi düşünüyorum. Oranı da güzel. Yine riske değecek bir oran. Bakın 1.35'ten 2.5 üst önermiyorum. O yüzden riske değeceğini düşündüğüm için 2.5 üst 1.52 orandan güzel. Bunu ben tek olarak, ama siz dersiniz ki yok be abi hani 1-1'de sıkışabilir, yine puan kaybedebilir ya da alırsa bir taraf zorla 2-1 alır derseniz bak 2-3 gole gidin 1.75'ten, o da güzel oran ama ben 2-1'de kalmayabilir çünkü ilk yarıdan goller bekliyorum. Belki maç erken golle alev alabilir diye 2.5 üstü aldım. Taraf bahsine yine girmemekte fayda var. Zaten güvendiğim maçlara tarafları öneriyorum Bayern Münih gibi. Bunu da 1.52 orandan 2.5 üst öneriyorum. Ben nasıl kuponlaştıracağım? Tabi uygulamamızda gece gelince cuma gecesi bakacağız, cumartesi kuponları girerken bakalım. Dortmund Hertha Berlin mücadelesi 20.30'da yine Bundesliga'da. Borussia Dortmund oldukça formda, yine Sevilla maçında hafta içi izledik hep beraber. Yine son dakikada gelen golle 2-2 berabere kaldılar ama turu da atladılar daha önceki aldıkları skor avantajından dolayı. Haaland yine oldukça formda. Hertha Berlin'de oldukça formsuz gidiyordu. Augsburg'u yendi en son. Aralarında geçen mücadeleler de genelde golle geçiyor ve Dortmund oynadığı oyundan Haaland'la beraber ileri uçta özellikle çok etkililer. Defansta da hatalar yapıyorlar. Belki Hertha Berlin'de gollere etki edebilir diye düşünüyorum. Bildiğimiz sakatlık dışında çok fazla eksik sakat yok iki takımda da. Maç rahat bir şekilde 2.5 üste gider gibi geliyor bana. 1.40 gibi bir oranı var. İsteyenler bu sonra 1.38'e 1.35'e düşebilir. 2.5 üst deneyebilirler ama yine yüksek oran isteyenler için mesela MBS 1 olarak ya da bir ufak oran, bir büyük oran böyle deneyecek, o ikisini de birleştirip mesela iki oranı buldunuz mu yapıştırın arkadaşlar. Bunun mesela hem Dortmund'un kazanacağını hem 2.5 üste gideceğini düşündüğüm için maç sonu 1 ve 2.5 üste yapabilirsiniz. 1.80 mesela yanına da ne alınır? Chelsea'nin 3.5 altı 1.35'le birleştirdim mi 2 küsur oran yaparsın. Böyle böyle kuponlar yapın diye tavsiye ediyorum. Bu maçla ilgili de tercihim 2.5 üst. Biraz daha risk almak isteyenler için 1 ve 2.5 üst. Aynı fikirdeyseniz. Şimdi Basel-Luzern mücadelesi var. 6. mücadelemiz. Luzern beni yanıltmıyor. Evet, videolara bazen değinmiyorum ama uygulamada beni bayağıdır yanıltmıyor. Ta nereden beri? Young Boys oynadığı mücadeleden beri 2-2 karşılıklı gol var giriyorum. Uygulamada bir sonraki hafta Zürih'le oynuyor. Yine karşılıklı gol var giriyorum.
2-1 yendi. Kendi evinde St. Gallen'i 4-2 yendi. Yine var girdim canlıdan üstünü aldım filan falan. Luzern yanıltmıyor. Son zamanlarda formda. Basel ise bir o kadar formsuz, 6 maçta falan kazanamıyorlar ve hani üçüncülüğe de düştüler. Servette'e kaptırdılar ikinciliği ve mutlaka onun da çıkış yapması lazım. Evet gol atıyor belki ama bir türlü kazanamıyor. O takım Basel de kazanmak için çıkacak bu mücadeleye. Luzern'in zaten formu yerinde. İki takım da sakat cezalı yok. Yine zevkli, bol gollü bir maç bekliyorum ben. Karşılıklı gol var, yine kazandıracaktır. 1.40 orandan isteyen 2.5 üstü de gidebilir. 1.45 orandan. O da gayet güzel. Sürpriz olarak tek maç olarak değerlendirmek için de şöyle bir şey önereceğim. Bakın. Deplasman gol 1.5 üst var. En az 2 gol bulabileceğini düşünüyorum ben 1.75'ten ya da isterseniz şöyle bir fantezi yapabilirsiniz. MBS 1 olarak maç sonu 2 ve 2.5 üstün oranı. Basel bu kadar formsuzken ve deplasman takım bu kadar formdayken 2.75 mi 2.80 2.75 gibi bir orandan 2 ve 2.5 üst deneyebilirsiniz. Ama zaten Luzern'i şey açmışlar, favori açmışlar ha. O da yeni dikkatimi çekti. Düşünün Basel kendisi aslında bir takımla oynuyor. Şampiyonluğa giden İsviçre'de ve deplasman takımını favori açıyorlar. O da yeni dikkatimi çekti. 2 ve 2.5 üstü MBS 1 olarak yüksek orandan değerlendirilebilir efendim. Şimdi Fulham Manchester City. Bu arada bazı maçlara değinmiyorum. Sormayın aşağıda yorumlarda. iddaabilir.com'a gidiverin. Burada değinmediğim maçlara çünkü 10-12 tane, 14 tane, 15 tane maça orada değiniyorum. Kendi fikirlerimi de katarak yine tercihler sunuyorum. Oradan da kafanıza yatanlardan 2-3 maç alabilirsiniz diyelim. Burada her maça değinmiyorum. Fulham Manchester City mücadelesini. Manchester City'nin de Şampiyonlar Ligi'nde maçı var. Her ne kadar Şampiyonlar Ligi'nde avantajlı skoru ele geçirmiş olsalar da onlar da bu maçtan sonra Şampiyonlar Ligi'ne gidecekler. Mönchengladbach'la 2-0'ın rövanşına çıkacaklar. Fulham'ı da en son hatırlarsanız Liverpool karşısında izlemiştik ve 1-0 kazanmayı bilmişlerdi. Fulham yine klasik defansını yapacak büyük takımlara karşı oynadığı gibi ve yine geçiş oyunuyla veya duran toplarla yine Lemina Galatasaray'dan tanıdığımız golü atmıştı Liverpool'a. Burada da o şekilde kafa tutmaya çalışacaklar. Manchester City'de yine kısmi rotasyon olabilir. Biraz da artık hani son haftalara doğru bol gollü maçlar izleyemeyebiliriz. O yüzden burada da mesela maçı Fulham'ın o yapacağı defansla ve City'nin biraz daha rolantide 1-0 2-0'dan sonra rolantiye alacağını düşünerek ben biraz belki riskli olabilir ama ben öyle düşünüyorum. Biraz da Fulham'ın dediğim gibi defansif yapısına güvendiğim için 3.5 alt 1.32 orandan değerlendirilebilir. Onun dışında oran yükseltmek için ne yapabilir? City alabilir mi? Alabilir. Sorun yok. Evet ama City'ye tek başına gireceğimize oran yükseltmek için 2 ve 4.5 alt alabiliriz. 1.45 gibi 2 ideal orandan ya da daha da riske girerek maç sonu 2 ve 3.5 alt 1.80 orandan hani 1-0 2-0 bilemeden 2-1 hani gol yiyeceğini de sanmıyorum ama belki 2-0'lık skor var aklımda, ona göre yorumluyorum. Hadi en fazla olsun 3-0. O yüzden 3-4.5 altında 2 değerlendirebilir ya da direkt 3.5 alt alabilirsiniz. Kafanıza yatıyorsa ama riskli görüyorsanız girmeyin tabi. Son olarak yine MBS 1 olarak değerlendirebileceğimiz güzel bir maç var. Madrid derbisi diyebiliriz. Madrid takımı bunlar. Getafe Atletico Madrid'de oynayacak. Biliyorsunuz zaman zaman düşüş yaşasalar da Atletico Madrid şampiyonluğa gidiyor ve zaman zaman stresle yaşayacaklar tabi. Hafta arasında onlar da Bilbao'yu geçtiler 2-1 ile.
Burada da Getafe'nin son zamanlardaki formsuzluğu ve bu bir de hani ne derler, öğrenilmiş çaresizlik mi derler? Hani bu derbilerde genelde diş geçiremiyor Atletico Madrid'e karşı biliyorsunuz. O yüzden burada Atletico Madrid'in galibiyeti rahat bir şekilde alınabilir. Bir de Getafe'nin mesela golcü oyuncularından, en golcü oyuncularından Mata cezalı durumda. O da oynamayacak. Biraz da ona güveniyorum ben. Ama onun dışında ileride oynayan yine Rodriguez var. O oynayabilir ama Atletico Madrid gol de yemeden yine 2-0 kazanabilir gibi mücadeleyi. O yüzden 1.72 orandan maç sonu 2 alınabileceği gibi biraz daha oranı yükseltmek için böyle 4 golleri çıkacağını düşünmediğim için 3.5 altında 2, 1.90 oranla MBS 1 şeklinde değerlendirilebilir. Yine hem ideal tercihlerden oluşan hem yüksek oranlardan oluşan kafamda tasarladığım maçları 8 tane sizler için yorumlamaya çalıştım. Kafanıza yatanları, beğendiklerinizi veya kombinlerinizi siz de aşağıya yazarsanız etkileşim olur. Birbirimizden faydalanmış oluruz. Like ve beğenilerinizi gönderirseniz de seviniriz efendim. Teşekkür ediyorum hepinize. Bol şanslar. İnşallah kazançlı bir gün olur ve kupon şansınız bol olsun diyelim. İnşallah doğru tercihleri doğru kuponlara denk getirebilirsiniz. 2 maç 2 maç gidin. Çok yapmayın. Teşekkür ediyorum. Bol şanslar.
İstediğin zaman başlayabilirsin.
İstediğim zaman. Dur şöyle bir bitsin o zaman. <laughs> Evet sevgili bahis severler. Çektim şemalim, yakam, façam, paçam, her şeyim yerim.
Anladım. Kayıttayım. Bunları ver.
<laughs> Tam comfortable.
Tamam.
Ya bu benim sanki çok sağımda arkadaş ya.
Yok yok, güzel şu anda. Bakışın da güzel. Böyle böyle bakıyor.
Görüyor musun beni ekranda sen?
Görüyor musun?